Herkese selamlar dostlar. Bugün yeni bir Tron Bulut Madenciliği sistemiyle karşınızdayım. Bugünkü Tron Bulut Madenciliği sistemimizin ismi bolitrx nokta com. Öncelikle sisteme nasıl üye olunur sizlere ondan bahsedeceğim. Sisteme üye olmak için sizlere açıklama kısmına verdiğim veya yorumlarda sabit olarak verdiğim linke giriş yapıyorsunuz. Girdikten sonra buraya giriyorsunuz. Buraya girdikten sonra buraya bir e-posta, şifre, çekim şifresi girip buradaki davet kodları zaten elleyemiyorsunuz. Benim linkimle giriş yapıyorsunuz. Burada zaten bir davet kodu çıkıyor. O yüzden herhangi bir sıkıntı yok. Kaydol diyorsunuz ve sisteme kayıt olmuş oluyorsunuz. Ben şimdi hemen oturum aç diyerek sisteme kendi hesabımla giriş yapacağım. Girişim yaptıktan sonra zaten yatırımımızı, çekimimizi hepsini yapacağız dostlar. Bu şekilde hemen hatırladım. Oturum aç dedim. Dostlar yeniden geldim. Şu anda bakın görüyorsunuz bize yedi bin yedi yüz yetmiş yedi tronluk bir bonus verdi. Bu bonus sistemden günlük çekimlerimizi herhangi bir şekilde hiçbir sıkıntıya takılmadan yapabilmemiz için bizlere verilen bir para dostlar. Bunu da belirtmiş olalım. Şimdi burada duyuru var, bildirimler var dostlar, görüyorsunuz. Sistemle alakalı bilgiler mevcut. Burada bakın bizlere kayıttan sonra yedi bin yedi yüz yetmiş yedi tronluk bir deneyim parası aldığımızı söylüyor. Onun dışında bakın görüyorsunuz çok mükemmel bir kazanç sistemi var. beş tronla elli bin tron arası yüzde beş buçuk veriyor. elli bin ile iki yüz bin arası altı buçuk, iki yüz bin ile beş yüz bin arası yüzde yedi buçuk, beş yüz bin ile bir milyon arası yüzde sekiz buçuk ve bir milyondan fazla yatırımda da günlük yüzde onluk bir kazancımız oluyor. Onun dışında referans kazancı olarak yine yüksek bir kazancımız var. Totalde yüzde yirmilik bir referans kazancımız var. A kişisinden yüzde on üç, B kişisinden yüzde beş, C kişisinden yüzde iki kazanıyoruz dostlar. Bunu da belirtmiş olayım. Onun dışına bakın burada yine kendileriyle alakalı bilgiler vermişler. Onun dışına bakın Telegram yardım hatlarından bahsetmişler. WhatsApp yardım hatları var. Burada sistemle alakalı burada bakın görüyorsunuz beyaz kağıtları var. Buna kendiniz de bakabilirsiniz. Ben şimdi burayı kapatacağım ve sisteme nasıl yatırım yapılır sizlere onu anlatacağım. Sisteme yatırım yapmak için para yatırma kısmına giriyoruz. Para yatırma kısmına geldikten sonra bizlere burada her hesaba ait özel bir yatırım adresi veriyor. Bunu kopyalıyoruz. Kendi borsamıza geliyoruz. Ben şu anda Tronlink kullanıyorum. O yüzden Tronlink üzerinden yatırım yapacağım. Şöyle geldim Tron kısmına. Buradan send dedim. Sen de bunu yapıştırdım bakın buradaki cüzdan adresini. Ardından buraya yatıracağım tutarı giriyorum. yirmi Tron yatıracağım. yirmiyi yazdım. Send dedim. Ardından sign dediğimde sisteme yatırımımız geçmiş oluyor dostlar. Bakın yirmi Tron yatırdım şu anda. Ve şu şekilde direkt confirming olarak çıktı. Hemen sayfayı yenilediğimde bakın benden şu anda para düştü. Birazdan sisteme yatırım geçer. Ben şimdi yine videoyu durduruyorum. Sisteme yatırım geçtiğinde tekrardan karşınızda olacağım. Dostlar yeniden geldim. Şu anda sisteme yatırımımız geçti. Hatta şuradan da göstereyim. Şu şekilde bakın. Eksi yirmi olarak gözüküyor. Direkt üç dakika önce hesabımızdan düştü. Şimdi ben buraya gelip tek yapmam gereken şey şarj tamamlandı kısmına basmak. Buraya bastıktan sonra cüzdan adresimizden gelen yatırım buraya tanımlanıyor. Bakın yirmi tron zaten bakiyemize ekleniyor. Sisteme yatırdığımız her miktar kendi bonusumuza ekleniyor dostlar. Bakın benim kısmına geldiğimizde de yine aynı şekilde burada bakiyemiz gözüküyor. Burada da yatırdığımız miktar yani yirmi tron direkt burada gözükmüş oldu. Şimdi buradaki çekilme kısmından veya ev kısmındaki çekilme kısmından sistemden çekimlerimizi yapabiliyoruz, ödeme alabiliyoruz. Şimdi ben buradan tek yapmam gereken şey çekilme kısmına basmak olacak. Bakın benim günlük yüzde beş buçuk yani yirmi tronun yüzde beş buçuğu bir nokta on, bir virgül birlik bir çekim yapabiliyorum ben yirmi tron yatırarak.
Ve bu da demek oluyor ki on sekiz günde sistemden amortimizi rahatlıkla yapabiliyoruz. Şöyle hemen kendi cüzdan adresimi yapıştıracağım buraya. Ardından buraya da kendi güvenlik şifremi yazıyorum ve onayla dediğimde sistemden çekimimiz gerçekleşmiş oluyor dostlar. Şöyle hemen ana sayfaya gelelim. Bakın şu anda hesabımızdan para düştü. Hemen bir Tron link'e gelelim. Bakalım hesabımıza gelmiş mi para? Şöyle bir bakalım. Bakalım gelmiş mi? Aynen. Şu anda direkt biz buradan çekim talebini verir vermez sistem bize ödemesini yaptı. Hatta bakalım saatimize on saniye, yani yedi saniyede ödeme aldık dostlar sistemden. Hiçbir sorun olmadan. Zaten anında ödeme yapıyor dediğim gibi. O yüzden herhangi bir sıkıntı yok. Herhangi bir şüpheniz olmasın. Sistem şu anda ödemesini yaptı. Şimdi sizlere sistemi detaylıca anlatabilirim. Öncelikle sisteme kayıt olduğumuzda bizlere yedi bin yedi yüz yetmiş yedilik bir bonus veriliyor. Bu bonusla günlük çekimlerimizi rahatlıkla yapabiliyoruz dostlar. Ki zaten tek amacı günlük çekimlerimizi herhangi bir sıkıntı yaşamadan yapabilmemiz için bize verilen bir bonus bu. Onun dışında para yatırma kısmında kendi Tron adresimiz var. Bu Tron adresini kopyalayıp kendi borsamızdan yatırımımızı yapabiliyoruz. Tron kısmına gelip send kısmına bunu yapıştırıyoruz. Burada her borsada olduğu gibi buraya da çekeceğimiz tutarı yazıp send dememiz yeterli oluyor. Tabi borsadan borsaya göre doğrulamalar değişiyor. Doğrulamaları yaptıktan sonra buraya geçtikten sonra şarj tamamlandı dediğinizde sisteme yatırımınız geçmiş oluyor. Çekilme kısmından ise temel hesap ve promosyon hesabı olarak ikiye ayrılmış bir kısım var. Bu kısımlardan çekimlerimizi yapabiliyoruz. Şimdi temel hesapta yatırdığımız tutara göre burada günlük bize bir yüzdelik kazanç veriliyor. Çekme limitimiz veriliyor. Mesela bakın burada benim iki adet kısım var. Burada günlük para çekme limitim yazıyor. Burada da bugün çekebilmek için ne kadar tronum kaldığı yazıyor. Ben bugün bir nokta onu çektiğim için az önce sizlerle birlikte şu anda herhangi bir tron çekemiyorum. Çünkü günde bir kere çekim hakkım var. Bunu da sizlere belirtmiş olayım. Promosyon hesabı ise kendi referanslarımızı davet ettiğimizde neyle davet ediyoruz diye sorarsanız burada paylaş kısmı var. Buraya bastığımızda bize bir referans linki veriliyor. Bunu kopyalayıp başka insanlarla paylaşırsak, onlar yatırım yaparsa onlardan gelen komisyonları biz buradan rahatlıkla çekebiliyoruz dostlar. Bu şekilde bir kısmı var. Dediğim gibi yani promosyon hesabına geliyoruz. Onlardan gelen komisyonlar buraya düşüyor. Buradan da biz onları rahatlıkla herhangi bir limite takılmadan hepsini bir anda çekebiliyoruz. Buraya da kendi cüzdan adresimizi girmemiz yeterli oluyor çekim yapmak için. Zaten bir kere çekim yaptıktan sonra kendi cüzdan adresimiz buraya kaydoluyor. Onu da belirtmiş olalım. Paylaş kısmına geldiğimizde ise yine aynı şekilde buradaki paylaşla aynı mantıkla çalışan referans linkimizi kopyalamamızı sağlayan kısım var. Burada direkt tekil bir şekilde davet kodumuz da mevcut bu arada, onu da belirtmiş olayım. Takım kısmında ise kendi takımımızı görebildiğimiz bir kısım var. Burada kendi takımımızı rahatlıkla takip edebiliyoruz. Uygulama kısmına basarsak sistemin direkt uygulamasını buradan indirebiliyoruz. Android uygulaması. Bunu parantez içinde belirtmek isterim. Çıkış kısmına basarsak sistemden çıkış yapabiliyoruz. Burada iki adet kısma ayrılmış kısım var. Cüzdan hesap temel hesabımızda bulunan toplam bakiyeyi gösteriyor. Promosyon hesap kısmı ise promosyon hesabımızdaki toplam bakiyeyi gösteriyor. Benim herhangi bir referansım olmadığı için şu an sıfır tron var promosyon hesabımda.
Onun dışında ticaret kısmında, trading kısmı, her yirmi dört saatte bir kendi yatırım ve referans oranımıza göre bizlere sürekli tron veriyorlar. Ve bu verdikleri tronlar sayesinde sistem kapanana kadar sistemden günlük çekimlerimizi yapabiliyoruz dostlar. Burası bu işe yarıyor. Buraya bastığımızda ise sistemle alakalı bilgiler var. İşte günlük ne kadar kazanıyoruz, hangi V I P'te ne kadar veriyor vesaire. İndirimde işte referans kazançlarımız gözüküyor falan filan burada gözüküyor. Paylaş kısmına geldiğimizde ise yine referans linkimiz burada da mevcut. Benim kısmında ise kendi toplam bakiyemiz var. Burada para yatırma ve para çekmeyi de yine yapabiliyoruz. Burada işte V I P kısmımız var. Ben beş tronla elli bin tron arasına dahil olduğum için V I P birim şu an. Burada depozito miktarımız var. yirmi tron yatırdık. Burada yer alıyor. Toplam miktarımız burada yer alıyor. Toplam yatırdığımız depozit burada yer alıyor. Onun dışında burada yine takımımızı takip edebiliyoruz. Finans kayıtları kısmında kendi yatırım ve çekimlerimizi takip edebiliyoruz buradan. Temele geçiş kısmında ise kendi referans komisyonlarımızı sisteme geri yatırım yapabiliyoruz. Paylaş kısmında yine referans linkimiz var. Bildirim kısmında sistemin notification'ı, yani buradaki bildirimlerini takip edebilirsiniz. Onun dışında çıkışa basarsanız sistemden çıkış yapabiliyorsunuz. Burada da direkt sistemdeki giriş şifrenizi değiştirebiliyorsunuz. Sistem bu şekilde. Sisteme üye olup yatırım yapmak isterseniz veya sadece incelemek isterseniz sistemin linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Ayrıca yorumlara da bırakıyorum. İkisinden girip direkt üye olup kazanmaya başlayabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Videoya like atmayı unutmayın. Videoyu sonlandırmadan önce şunu belirtmek istiyorum. Bu video dahil olmak üzere kanalda bulunacak veya bulunan hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür sistemlerde para kaybetmeniz durumunda sorumlusu ben değilim. Çünkü her videomda da belirttiğim gibi bu sistemlerin hepsi Ponzi sistemleri ve bir gün kapanıyorlar. Bunun bilincinde olun. Bu sistemler borsalardan on kat, yirmi kat, yüz kat, iki yüz kat, belki de bin kat daha riskli. Bunu her videomda sizlere belirtiyorum. Üzüleceğiniz miktarlarda yatırım yapmayın. Aksi takdirde üzülen de kaybeden de siz olursunuz veya başka birisine üzüleceği miktarlarda baskı altında yatırım yaptırtmayın. Kendiniz de baskı altında bu sistemlere yatırım yapmayın. Diyeceklerim bu kadar. Videoya like atmayı unutmayın dediğim gibi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.